Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyurun, hoş geldiniz.
Ya sizin çok misafiriniz vardır. Biz rahatsızlık vermeyelim.
Ne diyorsun sen İzzet?
Ya hep bunu yapmak istemiştim. Bir gün otele gidersem bu şakayı yapayım diye düşünüyordum.
Abi biz zaten misafir ağırlamak için açtık burayı.
Ha, hakikaten ağırlamak istiyor musunuz?
Yani evet, sizi bugün burada misafir olarak ağırlamayı isteriz.
Ulan misafir olarak diyor, para vermeyeceğiz mi acaba?
İzzet sen iyice kafayı yedin ha.
Ne bileyim lan ben. Her gün tatile mi çıkıyorum?
Çıkalım dedik de ben ayağına mı sarıldım?
Yok, ben anca para biriktirebildim.
Sor çabuk ne kadarmış.
Gecelik konaklama fiyatınız ne kadar acaba?
Single iki bin, iki kişilik oda fiyatımız da üç bin T L.
Benimki single olsun.
Beyefendi, single ne demek biliyor musunuz?
Müzikli oda değil mi?
Gerçekten muhteşem bir İngilizceniz var.
Hiç dersimize girmezdi ama yine de bir şeyler öğrendik.
Sizinki de mi sürekli hamileydi?
Yok, bizimki daha mezun olmamıştı.
He, bizimki de hiç okula gelmezdi. Neyse, single demek tek kişilik oda demek.
Tamam, tek kişilik olsun, değiş değiş yatarız.
Beyefendi, öyle olur mu?
İzzet saçmalama, bin lira daha versene rahat rahat yatalım.
Bir sus ya. Ayrı oda var mı? Bize ayrı ayrı odalar ver.
Vallahi ilk defa böyle bir çifte denk geliyorum.
Sen ona bakma kardeş, bize iki odalık bir yer ver. Ben onu emekliliğine kavuşturacağım şimdi.
Olur, bana uyar.
Ya biraz uygun bir şey yok mu?
Aslında var.
Tamam olsun.
İyi, gelin göstereyim. Odamız burası.
E burası dağınık.
Evet, uygun odalarımız böyle oluyor. Temizlikçi sokmuyoruz, onun yerine size indirim yapıyoruz.
Olsun olsun, benim hanım temizler.
Ulan tatilde de mi temizlik yapacağım?
Dur ya kızma, ben de yardım ederim.
Aa kalk, babam zamanında sorduydu üç kere kızım emin misin diye, keşke dinleseydim.
Niye üç kere sordu? Çünkü birincide anlamadığım için.
Nedir son durum? Ee, kalıyor musunuz yoksa tartışmaya devam mı?
Kalıyoruz. Teşekkürler.
Nerede kardeşim bu otelin yangın merdiveni?
Aha, denetlemeye geldiler galiba.
Sana soruyorum, yangın merdiveni nerede?
Allah. Göstereyim.
Çabuk göster bana. Buyur.
Burası efendim yangın merdiveni.
Tamam iyiymiş, git odamdan bana bir sigara getir.
Nasıl ya? Siz denetlemeci değil misiniz?
Yo, müşteriyim, sigara içmek için sordum.
Yani siz bu kadar tantanayı sigara içmek için mi yaptınız?
Evet.
Ablacığım çıkar mısın?
Ya sigara benim için önemli, lütfen ya, rica ediyorum ya. Durun Allah'ım ya, bir dakika ya.
Ablacığım lütfen git dışarıda iç sigaranı, yürü.
Kardeş bu odanın kliması nerede?
Hemen girişte sağda.
Bir saattir odadayız. Ne klima çalışıyor ne ceyran yanıyor.
Girişteki manyetiğe anahtarınızı koydunuz mu?
Yok, elektrikler öyle mi devreye giriyor?
Sanırım bu sizin ilk otel maceranız. Manyetikle çalışıyor orası.
Kardeş bu durumu hanım gelince anlatmazsan iyi olur. Şartel inmiş dersin. Zaten yeterince beni övseliyor. Daha fazla övselemez.
Tamam, sıkıntı yok aramızda.
İzzet otelin sahibi tweet atmış, iki enayi bir klimayı çalıştıramamış İzzet.
Ulan sen bunu ne ara yetiştirdin lan?
Efendim teknoloji işte hızlı işliyor.